Evet arkadaşlar, herkese iyi haftalar. Yeni bir haftaya başladık. Umarım bu hafta herkesin e, işi gücü rast gitsin, yolunda gitsin, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta olsun diyerek programıma başlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz e, sosyal medyadan beni takip eden arkadaşlar, Instagram'dan, e, Facebook'tan takip eden arkadaşlar, e, onlar görmüş olacak mutlaka. Milyon T V'de bir çekim gerçekleştirdik sevgili Esra Sönmezer'le birlikte. E, sunucu arkadaşım. Çok güzel bir program. Böyle gece konsepti, pijamalar, işte e, rahat e, pijamalarla genç kızların oturup böyle fıkır fıkır bir program oldu. Benim sevgili arkadaşım Melisa Özmen, e, sosyetik güzel Melisa Özmen e, ve tabii ki Esra'cığımla keyifli bir program oldu. Şarkı söyledim. Ee, sonra bu tartıştığımız e, Söylemezsem Olmaz'daki sunucuların e, sivri dilliliğinden bahsettim biraz. Deniz Akkaya'dan, Seren Serengil'den, Bülent Hanım'dan. Top dolu yani, güzel bir program oldu. Bir iki gün içinde YouTube'a düşer zannediyorum. Ee, izleyemeyenler YouTube'dan da daha sonra izlerler. E, Milyon T V'de. Kaçırmayın, çok keyifli bir programdı. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar, ay dilim damağım kurudu. Şöyle azıcık bir çay içeyim. Bitki çayım bu arkadaşlar. Hı. Soğumuş. Çok da güzel. Beyaz çay. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü konularımız. Kız ara veriyorum, arada bir özlüyorlar, mesajları okuyorum. Zannetmeyin ki okumuyorum. Mesajlarınızda söylüyorsunuz. Sevda Hanım neredesiniz? Video bekliyoruz. Yeni video ne zaman gelecek? Ee, çok mutlu oluyorum. Yani zannetmeyin ki video, e, yorumları oku, okumuyorum, takip etmiyorum. Hepsini tek tek okuyorum. Ee, bütün yorumlarınız benim için çok değerli. Ee, hakikaten çok etkileniyorum bazı yorumlardan. Bazı yorumlardan üzülüyorum. Mesela bugün bir tanesi işte e, bu eleştirilerimin dozunu, dozajının fazla olduğundan bahsetmiş. E, demiş ki işte siz de e, küçük çocuklar. Arkadaşlar ben ulusal bir kanalda program yapmıyorum. Ben bir YouTube programı yapıyorum. Ve bu program genelde e, istatistiklerime de bakıyorum. E, otuz beş ile benim e, izleyici kitlem yirmi beş yaşında da var tabii ki. Genel izleyici kitlemden bahsediyorum. otuz beş kırk beş yaş arası benim özellikle izleyici kitlem. Tabii ki al-, alınganlık göstermesin. Bunun biraz üstü veya biraz daha altı istisnai olabiliyor. İstatistiklerimi kontrol ettiğimde benim öyle çok fazla on dört yaşında, on üç yaşında bir izleyici kitlem yok zaten. Zaten otomatik olarak da YouTube, e, yönlendirmelerde e, çocuklara, çocukların erişebileceği videoların içerisinde görünmüyorum. İstisnai tabii ki şeyler olabilir.
Bu demek değildir ki benim hakaretvari konuşmamı da gerektirmez. Anlıyorum, haklısınız. Ama bazen zıvanadan çıkarıyorlar. İnsanlara anladığı dilden konuşman da gerekiyor. Polyanacı olmayalım. Hayat, siz hiç mi trafikte sizi sıkıştıran birine küfür etmiyorsunuz veya işte hiç mi siz dışarıda e, ne bileyim e, hemen sizin sıranızın önüne geçene hakaret etmiyorsunuz ya da size olumsuz konuşan birisine e, olumsuz bir cevap vermiyorsunuz, değil mi? Dünya böyle bir yer değil maalesef. Bu e, üstelik de ben bunu kalkıp da e, kimseye bulaşmayan, sataşmayan, e, kendi işinde gücünde insanlara yapmıyorum. Niye magazin yapan diğer e, sunuculara söylemiyorum? Müge'ye, Gülşen'e e, veya bir sürü yeni genç nesilden magazin yapan arkadaşlara bir şey söylemiyorum da özellikle bu ikisine söylüyorum. Yani bu açıklamayı da yapmak istedim. Yorumlarda çok sık karşılaşıyorum. Siz de onların yapmış olduğunu yapıyorsunuz diye. Ben yapanlara yapıyorum. <laughs> Aramızdaki fark o. Ben yapanlara yapıyorum ve ben daha samimi olduğuma inanıyorum. Daha gerçek olduğuma inanıyorum. Daha doğal olduğuma inanıyorum. Çünkü en azından e, bir duruşum var ve lafımın arkasındayım. Yani ben hiçbir zaman e, birisi bana işte selam vermedi diye ya da birisi benimle e, ne bileyim bir ortamda karşılaştı, konuşmadı diye değil. Gerçekten düşündüklerimi ve hissettiklerimi söylüyorum. Bunu da niye söylüyorum? Biz mesela hiçbir Selin'le samimiyetimiz yok. Hiçbir yerde karşılaşmadık diyordum. Geçen bir yerde karşılaştık. İnanın merhabalaşmadık bile. Yani öyle bir ortamımız da olmadı zaten. E, kesinlikle mesela selamlaşmadık ya da o bana e, selam vermedi diye kalkıp da fikirlerimden vazgeçecek değilim. Yine fikirlerimin arkasındayım. Yani bu annelik konusunda şimdi işleyeceğimiz konuya da çok yakın olduğu için bu annelik konusunda özellikle bundan bahsedeceğim. Bugün biliyorsunuz Söylemezsem Olmaz da Deniz Akkaya ve Seren Serengil'in bir de Bircan Bali'nin konukları, konuğu Bahar Candan'dı. Bu konuyu hemen kısa geçeceğim çünkü e, asıl konuma geçmeden önce şöyle bir video önüme denk geldi. Bak, bak baktım birazcık ve riyakarlığı gördüm orada. E, Şeyma Subaşı'na işte e, zengin hayatını afişe ediyor kızanlar, işte e, o kadar da değil deyip onu alaşağı etmeye çalışan e, Seren Serengil, işte ne bileyim e, Yeliz Yeşilmen'e merdiven sil diyen kadın, ondan sonra ne bileyim işte e, Selin Ciğerci'ye hakaret edenler, Gülşah e, Saraçoğlu'na hakaret edenler neredeyse Bahar Candan'ı ör, örnek insan diye lanse ettiler. İşte herkesin bahsettiği bilmem şöyledir anons ediyorlar, işte onu göklere çıkarıyorlar. Yani demek demek ki her şey algıdan ibaret. Sizin işinize gelen iyi, işinize gelmeyen kötü. Buradan bunu çıkarıyoruz. Zaten keşke yorumlarınızı da okusanız, e, yapmış olduğunuz e, programın altındaki YouTube yorumlarını okursanız aslında ne kadar yanlış yolda gittiğinizi benim söylememe gerek yok. İzleyiciniz size e, yanlış yolda olduğunuzu zaten söylüyor. Şimdi arkadaşlar Riyakarlığa bakar mısınız? Gülben Ergen'i yerden yere vuranlar, Selin Ciğerci'yi yerden yere vuranlar, <clears throat> Şeyma Subaşı'nı yerden yere vuranlar Bahar Candan'ı örnek insan ilan ettiler neredeyse. Çok zeki olduğundan. İşte bir de bunlar hani güce tapmayın, paraya tapmayın diyen kadınlar. Aa, oturmuşlar orada. Aa işte üç ayda bir trilyon otele para ödüyor diyor. Sanki çok övünç kaynağıymış gibi Seren bunu. Dünya markalarını giyiniyor, çok para harcıyor. E ne oldu? İnsanlık anlayışınız bu mu sizin? Hani öbürüne diyordunuz parasıyla hava atıyor diye e, Seyma, Şeyma Subaşı'na tükaka. Buna gelincesi aa otelde üç trilyon para harcıyor diye göklere çıkarıyorsunuz. İşte sizin samimiyetsiz ve ikiyüzlü olduğunuzu gösteren bir programdı. Zaten izleyici kitleniz de yazmış size. Özellikle de e, bu kadar hele de şu üniversitelerin açıldığı, e, genç kızlarımızın yurt arayışı içinde olduğu, e, bir yurtta kalabilmek için e, yarım e, ne diyorlar ona, fast foodlarda işte yarım vardiya çalışan kızlarımız, ne bileyim iki işte çalışan kızlarımız, üç kuruşu bir araya getiremeye çalışan kızlarımız varken sizin orada örnek insan diye yanlış anlamasınlar, Bahar Candan'a bir e, tavrım yok. Gencecik bir kız. O hata yapmış olabilir, yanlış yapmış olabilir ama e, bir trilyon para otele ödemesi örnek olacak bir şey değil. Sen bunu ekranda dile getirip de yani örnek insanmış gibi çok zekiymiş de bilmem ne. Bir yandan vuruyorlar alttan. O denizde demez mi onu kim ne yapsına getirdi bir ara. İşte Seren bir yandan onu pop popluyor. Bakın İşte omurgalı olmak ya da kişilikli olmak nedir biliyor musunuz? Bir fikriniz varsa, bir konuda bir fikir beyan ediyorsanız başka bir programda onun tam aksini yapmayacaksınız. Sen Şeyma Subaşı'nı, zenginliğini, gösterişini işte bu kadar da olmaz deyip yerersen, burada da getirip bu kızı burada översen işte o zaman ne oluyor biliyor musun? Senin bir fikriyatının olmadığı ortaya çıkıyor. Zaten olmadığını ben biliyorum da toplum da görsün diye bunu söylemek istiyorum. Yazık yani, keşke e, bu çocuk konusunda çocukları düşünüyorum diye yırtınan Deniz Akkaya şu e, programı izlemiş olsaydı da o programdaki e, bir saniyenizi rica ediyorum. E, notunu almıştım. Yanlış bir isim vermek istemiyorum. Acaba nereye kaldırdım? Çok özür diliyorum arkadaşlar. Hemen o notu bulacağım ve size e, bahsetmek istiyorum konumdan mutlaka. Ama tabii ki bulabilirsem buldum arkadaşlar. Kısa ayrılık için. Bu arada kılığımı nasıl buldunuz? İspanyol bir pantolon. Üzerine böyle e, yazın artık bugün sıcaktı biliyorsunuz. Artık yaza veda ediyoruz. Böyle son yazın e, günlerinde böyle renkli renkli olmak istedim arkadaşlar.
Bir kez daha söylüyorum. Her gördüğünüzü insan zannetmeyin. İnsan silüetinde gezen, insan olmayan birçok varlık var artık. Bakın bunu çocuklarınıza aşılayın. Ee, özellikle iyi insanlara sesleniyorum. Her gördüğünüzü insan zannetmeyin. İnsan bedeninde inanın şeytanlar dolaşıyor. Eğer sekiz milyar insan varsa inanın bunun bir milyarı anca zor zor insan çıkar. Gerçek söylüyorum çünkü bu söylediklerimden sonra belki de siz de bana hak vereceksiniz. Sevgili Didem Arslan'ın Vazgeçme programında daha önce YouTube'da denk gelmiştim. Sonra e, o kadar şaşkınlık yaşadım ki e, programında da izledim, televizyonda da izledim. Bir küçücük kızı çıkardılar. E, evlendirmişler herhalde. Kocasının ismi Bahattin, kızın ismi Dilek. E, mutlaka siz de belki sosyal medyada denk geldiniz. Çünkü gerçekten e, dehşet verici bir şeydi. Küçücük bir kız on yaş, on iki yaşından on yedi yaşına kadar ailesinin şiddetine, baskısına ve ailesi tarafından satılmış, bir kilo balık için bile satılmış bir kız ya. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz ya? Bir de köy yeri ya. Eskiden e, köy dediğiniz zaman sadece tarım, çiftçilik gelmezdi. Saflık, temizlik gelirdi. Köylü dediğiniz insanlar temiz insanlardı. Ne, ne bileyim daha saf, iyi kalpli insanlardı. Biz ne yiyoruz, ne içiyoruz ki bu raddeye geldik. Tüm köy bu kızın üstünden geçiyor. Tüm köydeki erkeklerle birlikte oluyor. Annesi babası işte uyuşturucu kullanıyormuş zaten, sanırım madde bağımlılarıymış. Böyle bir ailede yaşıyor ve kız kardeşinin de aynı durumlara maruz kaldığını söylüyor. Ey yetkililer, ey savcılar, işte harekete geçmeniz gereken bir zamandayız. Düşünebiliyor musunuz? Nasıl bir ailedir ya? Benim nutkum tutuldu dinlerken, o çocuğun anlatırken ki dudaklarının titremesi ve kocası da kendinden yirmi yaş büyük. Yani bu kız artık mahvolmuş, yani kaymış bir hayat. Ve maalesef bunlar ekrana yansıyan tek tük e, durumlar ki daha neler yaşanıyor. Yani işte düşünebiliyor musunuz diyorum ya, bir milyar insan var. Türkiye'de de seksen milyonun emin olun e, bunun e, belki de sekiz milyonu insandır. Artık çığırdan çıkmışız. Haberleri izliyorsanız futbolcu, ulan yediğin önünde yemediğin arkanda iki tane büyük kulüpte oynamışsın, Fenerbahçe'de oynamışsın, konudan konuya geçiyorum, Beşiktaş'ta oynamışsın, sokaklarda ateş ediyorsun, gidiyorsun bir tane iki çocuk babasını vuruyorsun sokak ortasında. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz? Bu nasıl bir dünyaya gidiyoruz? Düşünebiliyor musunuz? Ne istedin? Hadi bir cana kıydın. Ha, senin de hayatın kaydı. Etrafındakileri de mahvettin. İşte o arabadakilerden bir tanesi de içeriye alınmış. Kaçakmış kendisi. Eninde sonunda yakalayacaklar. İnşallah umut ediyorum yani parayla, biliyorsunuz bizim ülkemizde de maalesef e, paraya tapanlar gerçekten var. Artık e, vicdanlı savcılar, vicdanlı hakimlere denk gelir de en ağır cezayı alır. Şu sokak ortasında insan öldürmek ne demek ya? İşte çok dikkat etmeli aileler.
Bana diyorsunuz ya nasıl küfür etmeyeyim? Ben bu adama nasıl küfür etmeyeyim şimdi? Ben yani işte <laughs> beni frenliyorsunuz, yapma çocuklar da izliyor diyorsunuz. Ben şimdi bu adama nasıl küfür etmeyeyim? Ben küfür etmeyeyim de ne yapayım? Bu adama şimdi yani böyle e, dizdirmek istiyorum, o da o da bende kalsın. Ya peki bu köye ne demeli ya? O köy yansın, yıkılsın, üstlerine tepelerine yıkılsın. O yediğin balığın kılçıkları var ya, ciğerinde böyle var ya, diken olup sana batsın ya. Ben yemin ediyorum arkadaşlar ya köpek dersiniz. Bugün sokak köpeği bile peşimizden tintin paşayı gezdirirken arkamızdan geliyor diye girdim markete, acaba benden bir şey mi istiyor, aç mıdır diye gittim ona bir şeyler aldım, önüne koydum. Meğerse benden sevgi istiyormuş. İnanır mısınız, onu görmedi bile, beni sev diyor yani. Yani insanın bence e, tanrısı vicdanı ya içinde ya. Onu kaybettiysen tanrıyı kaybettin demektir. Din adamlarına da sesleniyorum. Bu kızın ve kız kardeşinin acilen o aileden alınması lazım. Kurtul, yani bir sosyal esirgemeye mi yerleştirilir? Devletin kanatları altına alınması lazım. Bu kız yaşamış, aynısını kardeşime de yaşatıyorlar diyor. Bu bir ihbar sayılmalı. Yani nasıl bir köydür ya? Senin ev, hiç mi empati kalmadı? Senin çocuğunun başına da gelebilir. Yani yarın sen de evlat sahibi olabilirsin. on iki yaşında bir çocuğa, yetmiş yaşında adam, tövbe yarabbim ya. Şimdi ben nasıl küfür etmeyeyim, nasıl beraberlik kurar? Ve din adamları nasıl çıkıp da işte karides yemek e, günahtır, caiz değildir diye böyle saçma abuk subuk açıklamalar yaparken çıkıp da bir tanesi demiyor ki bu vahşettir, bu dehşettir, bunlar yaşanmasın demiyor. Sosyolojimiz ne kadar bozuldu farkında mısınız? İşte ben bunları gördüğüm zaman kahroluyorum ya. Ben ne kadar öfkeli de olsam, sinirli de olsam şuramda bir vicdan yatıyor biliyor musunuz? Bir empati yatıyor. Yemin ederim ağladım kızla birlikte. O, o öyle dudakları titrerken ben yemin ediyorum böyle bir tüylerim diken diken oldu. Peki şimdi ben sesleniyorum söylemezsem olmaz sunucularına. Siz orada e, gencecik bir kızın, bakın lafın Bahar Candan'a değil, Bahar Candan'a verilen payeye bir trilyon para harcadı diye onu orada böyle pohpohlarken bakın ne dramlar yaşanıyor. Ey büyük Allah'ım, kurban olduğum Allah'ım, insan sorgulayacak duruma geliyor. Bir yerde e, annesi babası tarafından satılan, pazarlanan bir kilo balık için bile diyor ki inşaat malzemesi için ev yaptırırken diyor inşaat malzemesi alabilmek için beni adamlara sattılar diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? En sonunda da işte şimdi sevdiğini zannediyor. Belki kendinden yirmi yaş biriyle de evlendirmişler, daha on sekizinde bile değil. Yani sorgulanacak o kadar çok şey var ki devlet yetkililerine sesleniyorum. Bunu ana akım bir medyada, üstelik de son derece kültürlü bir kadın yapıyor ya, Didem Arslan yapıyor. Köyüne kadar gitmişler. Yani bu e, geniş çaplı soruşturulması gereken bir konuya. Çürümüşlüğe bakar mısınız? Allah kahretsin o köyü ya. İyi tabii ki insanlarımız var. Bütün köyler üstüne alınmasın ama ya köylü dediğin insan bunu yapar mı ya? İnanabiliyor musunuz ya, böyle bir şey olabilir mi? on iki yaşındaki kızın üstünden koca bir köy geçmiş. Bütün adamlar tek tek isimlerini de sayıyor. Hadi çıkmasın ortaya diye soy isim vermiyorlar bilmem ne ama yani Yok işte insan kalmadı. Görüntüye aldanmayın yani. Bu, bu, bunlar birer et parçası. Çok değerli olduğu kadar çok da değersiz. Onun için çocuklarınıza çok dikkat edin. İşte bunlar hakkında çık da de ki iki kelime söyle Deniz Hanım, Selin Ciğerci'ye çocuk sahibi olacak diye sesi. Bak ne anneler var, görüyor musun? İki tane kızını ondan ona ondan ona pazarlıyor. Çıktı iki kelime etsene işte böylelerini dizini döve döve çocuk sahibi olamaz diye bunlara söylemen lazım sen. Deniz e, Selin Ciğerci istisna, onun gibi Türkiye'de üç tane trans çıkar belki, başarılı, zengin. Böyle birisi çocuk almış, öpün başınıza koyun daha iyi bakar. Hiç değil mi ses? Pazarlamaz. Bunlar gibi alıp da ona buna satmaz yani. En güzel okullarda okutur. En güzel e, eğitimi alır. En güzel şekilde bakılır yani. En azından maddiyat e, sıkıntısı olmadığı için en azından o çocuk perişan olmaz. Sen kalkıp orada onu o kadar işte medyatik diye bunlar konuşuluyor. Kalk da iki laf söylesene. Ama yok. Bizim toplumumuz size de müstahak anacığım. Vallahi hak ediyorsunuz. Böyle insanları ekranda görmeyi hak ediyorsunuz. Çünkü te- tepki gösterseniz bunlar çıkamaz. Bunları izlemeyeceksiniz yani. Çıkmış orada bir trilyon diye. Ya insan birazcık empati yapar ya. Empati yeteneğinizi de kaybetmişsiniz siz. Bir trilyon para harcamak maharet değil, otelde üç ayda bir trilyon para harcamış, işte markalar giyiniyor diye konuşmak. E hani siz markaya karşı işte e, böyle zengin yaşantıları, böyle abartılı lüksü göstermenin kötü olduğunu söylemiştin Seren Şeyma Subaşı için. Ne oldu da şimdi döndün de kalktın bu kızın e, Allah daha çok versin. Bakın şu da demek değil. Ben zengin yaşantılara karşı değilim. Allah vermiş. Bu ta, Tanrı ona layık görmüş, öbürüne görmemiş belki ama bunun yukarıdaki merci karar merci veren. Ama sizler bunu ekran karşısına getirip, aa oldum ayol, ekran karşısına getirip böyle rahat konuşamazsınız yani. Tutarlı değilsiniz. Bu sizin tutarsızlığınızı gösteriyor. Bir tek ben de değil, siz izleyenler de zaten o programın altındaki yorumlardan anlayacaksınız. Yazmışlar, göstermişler. İnanın insan kalmadı. Hani bu diyorlar ya, reptilyan diyorlar, black go diyorlar, uzaylılar geldi diyorlar. Bunların bedenleri işgal edilmiş. İnsan fıtratında olan birisi on iki yaşında bir çocuğa bu zulmü yapabilir mi? Yapabilir mi ya? Düşünemiyorum ya. Benim aklım mantığım almıyor yani. Bir, bu, bu eziyettir ya. Bir de annesi babası ya. Kahrolun. Allah'ım kahretsin sizi. Küfür edeceğim, etmek istemiyorum. Ağzımı bozacağım, bozmak istemiyorum. Çünkü kızıyorsunuz. Yani e, gerçekçi yayın yapmak istiyorsanız böyle e, dramların peşine düşün. Ben de size televizyoncu diyeyim, yayıncı diyeyim, işte ahlaklı, edepli çocukları düşünen insanlar diyeyim ya. Korkunç, fecahat. Siz de ancak Bahar Candan da çıkarır. İşte onu kendinize e, översiniz. Bahar Candan'a lafım yok, yanlış anlamasın. Ama e, Bahar Candan bir sanatçı değil. Hani bir e, verisi yok, verisi yok. Yani bir işte benim stilimde görünmüş bir e, kız yani. Zengin olmasının dışında sıradan bir kız bence yani. Türkçesi bozuk, e, yapmacık.
Yani onun hakkında da çok fazla şey söylemek istemiyorum. Gencecik bir kız kendine öyle bir yol tutturmuş olabilir. Ama sizin burada onu parlatmanız ve cilalamanız, onu böyle sanki olması gereken genç kız e, görünümü oymuş gibi. O zaman Deniz Akkaya'nın kızı kendine onu örnek alsın bence. Heh. O kız tam bence Deniz Akkaya'nın kızına örnek olabilir yani. O yüzden e, lütfen lütfen ekranlarda ağzınızdan çıkana dikkat edin ya. Ben üzülüyorum, görüyorum böyle yurt parasını ödeyemeyen kızlar var. Sizin hiç mi karşınıza çıkmıyor? Haberleri izlemiyor musunuz? Bir tanesi kız diyor ki benim diyor ailemden bir kişi diyor gelirini bana vermek zorunda diyor yurtta kalan bir kız. Ne kadar büyük bir sorun. Sosyal konulardan bahsetmek yok. Bunlar var ya, illüzyon bir dünyada yaşıyorlar bence. Başka bir dünyadan bahsediyorlar. Çünkü Türkiye gerçekliği bu değil. Siz azınlıksınız. Tamam mı? Kötü bir azınlıksınız bence. Çünkü kötü bir azınlığın yaşadığı hayatları gösteriyorsunuz orada. Ne iğrençsiniz. Ben tiksiniyorum sizin gibi insanlardan ya. Kalkmış orada ona bir trilyon para harcadı diye pof pofluyor. Vah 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 tüh tüh ne güzel bir şey. Ya Allah daha çok versin. Kimsenin gözü yok da bu parlatılacak bir olay değil. Ekranda cilalanacak bir olay değil. İnanın ben bu Dilek denilen, siz de eğer izlerseniz bu Didem Arslan'ın programında, Vazgeçme programını izlerseniz bu Dilek denilen kıza ben üzülüyorum. Onun için Paşacığım hayır oğlum. Hayır annem. Ee, böyle kızlara devletin sahip çıkması, böyle kızların, böyle ailelerden de bu çocukların alınması gerekiyor. Benim evde şimdi kıyamet kopuyor. <laughs> Merdivenden köpekler çıkıyor. Üst komşumun köpekleri çıkıyor. Paşa tabii ki delirdi. Bunun için özür diliyorum sesten, gürültüden dolayı. Benim bugün söyleyeceklerim bundan ibaret. Yeni bir şarkı yapıyorum bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir şarkı hazırlıyorum. Sanırım işte Ekim ayının ortalarına doğru çıkar diye düşünüyorum bir aksilik olmazsa. Güzel bir şarkı geliyor. Yeni televizyon programları, yeni çalışmalarım olacak. Hepsini kendi ekranımdan sizlerle paylaşacağım. Benim öngörülerim, benim fikirlerim birçok arkadaşımın çok hoşuna gidiyor. Çayını kahvesini alıp birlikte bu ekran karşılığında sizler orada, ben sizin karşınızda bir şekilde etkileşim halindeyiz. Siz de fikirlerinizi, düşüncelerinizi, yanlışsam yanlışlarımı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum ve kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.